Gençler, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, şey, ya Minecraft ne alaka? Pokemon Let's Go Pikachu'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Bu bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine acelem var. Maalesef yine acelem var. Yine yirmi dakika civarı tutacağız videoyu. Bunun neden oluyor? <laughs> Bu sefer yine benden olmayan bir sıkıntı bu sefer. Yani yarı benden yarı benden değil. İnternet yok gençler burada. Bu benden olmayan kısmı. Benden olan kısmı ise şudur. Ee, biraz geç, gece bırak, geçe bıraktım bu videoyu. Biraz daha erken çekebilirdim. Ama çekmeyi planladığım zaman da internet yok oldu. Ya bu ne demek oluyor? Canlı yayın iptal oluyor. Canlı yayını kullanacağım internette video yüklemek için harcayacağım. Yani video yüklemek daha önemli canlı yayın yapmaktan. Öyle. Ben daha önce bir hata yaptım, bir daha yapmayacağım. Bu arada canlı yayını bayağı bir konuşacağım şey de planlamıştım. Kötü oldu İptal olması canlı yayının. Artık cuma günü yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bu arada biz nasıl çıkacağız ya? Burada kaldık, sanki hapsolduk. Rhyhorn'un da üstüne atladık. Hop! Excellent. Güzel. üç, iki, bir. Hadi be. Hocam bak. Beni uğraştırma efendim. iki, üç. Yapacağın işin ya. Son kez. Excellent. Son kez excellent efendim. Son Great Ball kullanışım. iki, üç. Salla git. Rhyhorn'muş, benim kafamı sinirlendirme. Kafamı attırma benim. Ben anlamam Rhyhorn'muş, şuymuş, buymuş. on x var burada. Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Uzun lafın kısası abi. Sanki çıkış yokmuşçasına bir yerdeyim ya. Yukarı doğru tırmanmamız lazım. Sağdan çıkacağız. Sağa nasıl geçeceğim? Geçmemin yolu yok gibi gözüküyor efendim. O zaman aşağı ineceğiz. Aşağıdan bir yerden yine yukarı çıkacağız ama başka bir yerden yukarı çıkacağız. Sağdan yukarı çıkmamız lazım abi. Sağ tarafta bir yerden yukarı çıkmamız lazım. Bak şuradan bir yerden çıkmamız lazım. Hmm, buradan da çıkamıyorum ki. Oha, çüş. Abi ben iki yüz elli beş Combat Power'lık koca on x'i idare edemem.
Buradan ilerleyelim. Sağdaki çıkış yerinden çıkmamız lazım. Şurada bir yerde. Ha bu. Buradan çıktık. Graveler var ama bende var zaten. Ekstra top harcamaya gerek yok. Cubone bende var. Sen savaşacak mıyım? Yok, savaşmayacağım. Ha, soldaydı değil mi? Solda bir şey gördüm. Merdiven, merdiven. Buradan yukarı çıkacağız herhalde. Tahminlerim bu yönde. Aynen. Rahat sen. Burası benim girdiğim yer değil değil mi? Burası benim girdiğim yer değildir inşallah. Benim girdiğim yer mi abi? Peki, sorun yok. Pokemon'ların bir bakıma yapalım. Bakım yaptıralım. Hoppa. Let's go bebeğim. Let's go. Tabii ki see you again deyip bu işi çözeceğiz. Şimdi efendim, e, merhaba arkadaşlar. E, Ferovlar, Sparrow'lar, bir de Ferov'un üstüne atlamak Ferov'un ayrı bir zeka. Aa, çok güçlü bir Ferow bu. üç yüz combat power var. Great Ball atıyorum, gelmen lazım. bir, iki, üç. Bir defa daha deneyeceğim reis. Durdan olduğun yerde. Hadi be. Bir kez daha deneyeceğim. Benden artık kaynaklı bir sıkıntıydı o. Great, peki. üç, iki, bir. Şşş. Teşekkürler efendim. Halka teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi en derinden bir şekilde sunuyorum. Ee, Sparrow'a hiç uğraşamam. Ee, soldan gidelim. Gitmem gereken bir yer var. Hop. Hop. Buradan çıkabiliyoruzdur diye umuyorum yukarı, aynen. Şuradan hemen. Şuradan gidebiliyor muyuz? Gidiyoruz sanıyorum. Gidemiyormuşuz. Peki. Şuradan yukarıdan çıkacağız o zaman gençler. E, Squirtle almak için gidiyorum bu arada. Squirtle almak için gidiyorum efendim. Ah! Bu arada videonun editi çok zor olacak. Squirtle mı Squirtle ya. Bunu bir salayım. Neden zor olacak? Çünkü ben internetten Squirtle görsel bulmam lazım. Ve internet yok. O biraz sıkıntı olacak benim için.
Pikachu hallet kardeşim. Thank you so much. Cerulean City. Ben buraya gelmiş miydim? Gelmiştim değil mi? Yeni bir yer değil yani. Değil değil ya. Biz buraya gelmiştik. Evlerin tasarımından tanıdım. Ya burada bir yerde e, Squirtle Reis nerede ya? Squirtle ablamız nerede? Abicim var. Suci mi bu ya? Aa, bizim olduğumuz yer orası. İyi, okey. Biz bayağı bir şey yaptık şu an. Bayağı yanlış mı geldik? Ne yaptık? Şuradan bir e, bag'e girelim gençler. Buradan haritaya bakalım. Haritadan biz nerede olduğumuzu bir kavrayalım öyle town map'ten. Ee, abi biz Vermilion City'ye gitmemiz mi lazım? Aşağıdan düz gidiyoruz, tamam. Saffron City'den de sağdan Lavender'ın Town'a mı gidiyoruz? Yoksa direkt tekrar Burak Tunnel'a gidip de mi? Buradan falan mı çıkacağız? Öyle bir plan var. Öyle mi bir plan mevcut? Biz mi yanlış yoldan çıktık? Tünelden. O konular önemli konular gençler. Ama biz şimdilik aşağı inelim. Ve Squirtle'ımızı alalım. Squirtle'ı aldıktan sonra yolumuza bakarız gençler. Pikachu kes bakayım. Çok thanks. Ee, şimdi aşağı inelim. Tamam, ilerliyoruz. Abi bize şey istiyordu bu reis bizden. Bir çay istiyordu. Ee, o yüzden bizi geçirmiyordu. Çay getirsek getir, e, bizi geçirecektim. Ama çay nerede var? Hmm. Çayı nereden bulacağım? Bak bu öyle sorular var aslında benim kafamda. Önce şuradan geçelim de. Düz yollardan bir geçelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Günde iki video gelmeye başlayacak. Yakın sürede, yakın zamanda. Onu oturtmam lazım. Henüz bir oturtamadım. İşlerim var. İşlerim güçlerim olunca oturtamıyoruz maalesef. Maalesef. Oturttuğum zaman yine iki video gelecek. Zamanında geldiği gibi birkaç hafta önce. Onu sürekli arz eden bir şekilde yapmam lazım. Sürekli gelmesi lazım iki video. Onu bir çalışmalarım sürüyor. O düşüncelerim var. Nasıl yapacağımla ilgili sadece aktifleştirmem lazım. Onun için de biraz zaman lazım. Çok işim var. Bir iş görüşmesi yok, şudur yok budur. Bak ne yapıyorsun reis? Gentleman olarak seni savaşacağım. Gentleman Edward ha? Peki. Merhaba Eevee. Pikachu bilirim sen yaparsın dedik. Eevee, ezeli rakibimiz Eevee geldi gençler. Ezeli rakibimize Thunderbolt'la, hatta Thunder yapalım, tutuyorsun inşallah tutar. Quick Attack yaptı, tek yapabileceği o şey oydu çünkü. Thunder tuttu mu? Tuttu gibi gözüküyor. Bakalım efekt neymiş? Bildiğin yıldırım herhalde. İlk defa yaptığımız için tabii kasıntı var. Hoppa! See you later Eevee. Gentleman Edward'a çok gentleman değilsin artık. Çünkü yendim. Artık ağzım bozuldu. Hadi bakalım, bunda da savaşacağız mı? Savaşmışızdır diye düşünüyordum zaten. Savaşmışız. Güzel. Psyduck var. Ama gerek yok. Şimdi bir Squirtle alacağız diye düşünüyorum. İnşallah alacağız. Aha burada. Reis altmış tane Pokemon topladım. Artık bana vermelisin. Evet, altmış iki tane Pokemon'um var. Artık Squirtle gelmeli bana yani. You got Squirtle. İşte bu. Artık su Pokemon'umuz var. Artık Squirtle'ımız var. Artık e, kaplumbağamız var. Kaç seviye? on seviye mi? yirmi seviye falan değildir herhalde. Çünkü mantıken evrilmiş lazımdı. Bir bakalım partimize ekleyeceğiz mi? Eklememiz lazım. Mantıken. En aşağıda bir Squirtle olacak. Şöyle yukarı. Hop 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 hop. on altı seviye bir Squirtle iyi. Fena değil seviyesi. İyi değil ama kötü de değil. Ee, onu kadromuza almamız mantıklı ve akıllıca olacaktır. Ee, bunu eminim yani, bunu kesin gözle bakıyorum ama gençler biraz sıkıntı olacak benim için bu render'da. Çünkü internet yok ya. Ama sıkıntı yok, hallederiz bir şekilde değil mi? Bir şekilde halledeceğiz artık. Ee, Gençler, burada bizim ihtiyacımız olmayan iki Pokemon var. İki tür Pokemon var. Ya burada Gloom'dan vazgeçeceğiz ya Ivysaur'dan vazgeçeceğiz. Ya Gloom'u biliyorsunuz ben çok çok seviyorum. Ivysaur'dan Ivysaur. Yani benim dışımda herkes bence Ivysaur'u seçecektir burada. Kalması yönünde. Ki ben de öyle seçeceğim. Ee, Gloom elveda ne diyeyim? Yani Gloom'un yerine koymamız gerekiyor. Gerçekten çünkü e, su türü bir Pokemon lazım ve bizden bizde iki tane e, çimen türü Pokemon fazla kaçıyor. Yani ne yalan söyleyeyim, fazla kaçıyor. Yani bir tane olsa ne olur ama iki tane fazla kaçıyor. Markete gidelim gençler. Çay may var mı bakalım. Yoksa biz Poke Center'daki çayı da bakalım var mı yok mu? Var mı yok mu çay, ona bakacağım işte Center'dan da. Ee, Potion'lar, Great Ball'lar. Bu arada paramız da bayağı var. Bir birazcık maliyete girip on tane bir Great Ball almamız mantıklı olur diye düşündüm. Ee, şimdi ayrıyeten de e, biraz Super Potion da alabiliriz. iki tane. Gerek yok daha fazla almamıza. No thanks dedik. E, hayır teşekkürler dedik ve yolumuza devam edeceğiz. E, şimdi ne yapacağız? Zaten malumumuz. E, ilerlemeye çalışacağız görevler üzerinden. Buradan geçmiştik. En son e, biz buradan geçtiğimiz zaman bizi nereye atmıştı? Partiye değil de. B gibi bakalım. Pardon, yanlış tuşa bastım. B gibi bakalım. E, Town Map'ten use this item diyeceğim. Biz buradayız şu an. Bizim gitmemiz gereken yer e, Saffron City sanıyorum. Ama Saffron City'ye nasıl gideceğimiz konusunda bir belirginsizlik var diye tahmin ediyorum. E, Pallet Town bizim geldiğimiz yer. Bu zaten e, bu Victory e, patikası, yani galibiyet patikası şey. Zaten oyunun sonuna gideceğimiz bölge. E, bizim şu an gitmemiz gereken yer sanıyorum ki Lavender Town veya Saffron City. Ama bizi Saffron City'ye geçirmiyorlar e, team'imiz olmadığı için. Biraz sıkıntı yani. Baktığım zaman burada bir yol var. Yolu denesek sanki bir şeyler yapabiliriz gibi gözüküyor. Yoldan ilerleyelim. Evet, yoldan ilerlediğimiz zaman fark ettik ki biz bunu daha önce yapmamışız yolu. Ya da yaptıysak da gizlenerek gitmişiz ki hiç savaşmamışız. Hiç savaş, savaşmış olsak bile minimal tutmuşuz. Her neyse, Vulpix kullanıyor. Allah mı? Yok, normal Vulpix. Ateş türü bir Pokemon gençler. E, mantıken Squirtle'ımızı denemek için bundan iyi bir fırsat yok ki seviyesi zaten bunun düşükmüş. Squirtle'ımızı denemek için bundan daha iyi bir fırsat bulamayız gençler. Vulpix kadar iyi bir fırsat bulamayız.
Merhaba Squirtle. Confuse Ray yaptı. Mantıklı bir saldırı. Ama yine de benim için çok şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Umarım bir tanesi isabet edecektir. Bu arada Bubble kırk damage vuruyor. Bu defans statlarını. Bakayım. Ee, aa, peki. Değiştiriyor, tamam. Bubble bir kullanalım, tutarsa biter işim. Ember kullandı, bana çok az vuracaktır. Kritik vurmasına rağmen bu kadar burada düşünün. Confused olduğum için vuramayacağız diyecektim. Vurduk. Tamam, Bubble işini bitirecektir herhalde yani. Bir ya veya iki hamle işi biter bunun. Üç hamleyi mi? Peki. Düşünen daha mı sıkıntı çıkacak bu? Seviyemiz düşük olduğu için gençler biraz daha fazla vurmamız gerekecek. Ama sıkıntı yok. Ee, Squirtle iki seviye sonra yan-, yanılmıyorsam evrimleşecek. Ve War Turtle olacak. Savaş tur-, kaplumbağası olacak. Ve işleri yapacağız. Ama sanki on altı seviye diye hatırlıyorum ya ben starterların, ilk jenerasyon starterların evrim geçirmesi. Demek ki on sekizde evrimleşecek Squirtle. Öyle hatırlıyordum. Ama birisi bana, e, başlangıç Pokemon'ları ilk jenerasyon için on altı seviye demişti. Yalan söylemiş o zaman. Super Repel geldi. Ya bu Repel'lar ne işe yarıyor öğrendim. Ee, gençler, e, yüz adım boyunca Pokemon'ların benim bir Pikachu'dan az gelmemesini sağlıyormuş Pokemon'ların. Öyle bir olayı varmış. Önemli bir şey bence. Pikachu'nun da ilk slotumda hangi Pokemon varsa ondan az gelmemesini sağlıyormuş. Ya da ona eş denk gelmesini sağlıyormuş. Cemre mesaj attı. Cemre de güzel kız be, benziyor. Bak ona bak. Şimdi e, buna karşı ta, double kick işler mi? Hiç değiştirmeme gerek var mı benim Pokemon? Yok, tamam. Şimdi biter herhalde. Aynen. Merhaba Ciklet. Görüşürüz Ciklet. Seviyorum seni Ciklet. Gamer Hugo. Görüşürüz. E, burada bir büyük bir e, Drowzee var. Ama Drowzee'yi almamıza gerek yok. Rattata beni takip etme cücüm. Cücüm canım benim. X Defense geldi. Mantıklı bir e, hamle olabilir mi? Ben kullanmıyorum X Defense ya, ya da X Attack falan. Sanki burada doğru yolda gibi hissediyorum bu arada. Doğru yoldan gidiyormuşçasına bir his var. Tam bu bölümleri hatırlamıyorum oyunda çünkü ya. Ne yalan söyleyeyim.
Remake'ini oynayalı ben bunun. Pardon, remake'i zaten bu. Ee, ben Pokemon Fire Red de buna aynısı yaptım. Yeri zaten hiç bitirmedim. Fire Red'i bitirdiğimde yani iki sene oldu benim bitireli ya bu Fire Red'i falan. Tam hatırlamıyorum yüzde yüz. Yani çok kez bitirdim ama hatırlamıyorum tam yine de. Fikir sahibiyim sadece yani. Ne olacak ne bitecek hakkında. Ha bu arada Thunderbolt işini bitirir. Garantici olalım, hiç boşuna boşuna süremizi yemeyelim gençler. Thunder yaparak belki tutmaz sonuçta. Thunder yüzde yetmiş beş sanırsam accuracy var. O yüzden risk almaya bence gerek yok. Hadi bakalım. Bu arada videonun bitmesine de az kalmış gibi gözüküyor. Bir iki dakika sonra, üç dakika sonra bitireceğim. Kusura bakmayın gençler, dediğim gibi. İşlerim, işlerim, güçlerim olduğu için yetişmiyor videolar. Yetişmediği için de acele güç çekmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda internette olmadığı için iyice böyle üst üste geliyor maalesef. Tabii ki de böyle kısa videolar çekmek benim de içime sinmiyor. Jigglypuff'a. Psikik tür bir Pokemon. Fairy yok çünkü bu nesilde. Ee, o yüzden yüzde yüz eminim. Normal tip de olabilir bunda ama. Double kick yapalım. Normal psikik olabilir. Normal olabilir sadece, bakayım. Bitti iş ya. Kritik mi vurduk acaba? Nidorina kullanıyor. Nidorina Poison türü bir Pokemon. Poison türünde kim iyi gider? Keep Battling değil de Switch Pokemon diyelim. E, Growlithe gider sanki ya. Ateş türü Pokemon'lar. Poison türüne. Nidorina. Flamethrower kullanalım gençler. Flamethrower iyi bir hasar vereceğini umuyorum. Zaten seviyesi çok düşmüş. Bir zahmet versin yani. yüz yetmiş experience kazandı. Güzel. üç tane de Pokeball kazandı. Yanımızda e, tavla oynar gibi bize koydu, e, koyduk eline verdik. E, ama anladınız siz. O bize verdi aslında falan. beş tane Great Ball bu arada çok çok iyi. Önemli bir şey. İlerleyelim bakalım. İlerleyelim. Merhaba reis. Teşekkürler. Hiç sağlamadım beni o yüzden. Evet. Evet Snorlax, seni bekliyordum. Snorlax'ı nasıl uyandırıyorduk biz? Unuttum ya. Buradan yukarıdan mı geliyorduk? Bu Snorlax'ı nasıl alıyorduk biz ya?
Ee, uyan Snorlax sen. Düş, yanılmıyorsam şöyle olacak. Yanlış hatırlamıyorsam üst taraftan gelmemiz gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Biz buradayız. Ee, şurada Snorlax var. Tam orada yolumuzda duruyor. Evet, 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 evet. Maalesef Rock Tunnel'dan geçmemiz gerekiyor. Geçtiğimiz zaman buradan e, düşmanlarımızı alt edip şuradan Snorlax'ı halletmemiz, almamız gerekiyor karşı taraftan. Sonra da yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Tabii e, oraya gelmeden bir Ghost Tower yapacağız büyük ihtimal. E, konuşalım var. Team var mı? Evet. Geçen biraz yanlış bir patika kullanmışız ama e, önemli değil. Squirtle almamız asıl kilit noktaydı bence bu bölümde. Squirtle aldık. Yani bir sıkıntı yok benim adıma. Yani üzgün değilim. S- e, sinirlenmedim. Yanlış yoldan geldiğimiz için. Rock Tunnel'ı gençler, yapacağımız tek şey Rock Tunnel'ı geçmektir. E, dilerseniz gençler bu bölümde burada sorayım. Dilerseniz gençler e, ben Rock Tunnel'ı yani taş yani mağaradan diyeyim. Mağarayı ben video dışında geçeyim mi? Video dışında Pokemon falan da yakalarız orada. E, yakalayabildiğim kadar. Ama savaş zaten bitti, savaşlar orada. Zaten bir aksiyon yok. Ben o tünelden çıkıp karşı tarafa videoyu başlatayım mı diğer videoyu, yoksa aynen devam abim. Biz anca beraber kanca beraberiz. Sen videoda oyna. Videoda orayı, orayı geçmeye çalış. Bakalım nasıl geçeceğiz mi diye düşünüyorsunuz. Yoksa e, dediğim gibi e, abi sen bölüm dışında geç, boşuna uğraşma, boşuna uzamasın videomu diye düşünüyorsunuz. Bunu bir e, belirtirseniz yorumlarda sevinirim. İyi olur. Bu arada bir Jigglypuff'ı alalım. Excellent, excellent son anda. bir, iki, üç. Tamam. Sesten anlıyorum. Ben medium artık. Jigglypuff'ı da kadromuza katmış olduk. Aynı zamanda bu videonun da sonuna geldik gençler. Bir sonraki videolarımıza gençler e, dediğim gibi biraz daha uzun tutmaya çalışırım inşallah. Çünkü gerçekten vakit bulamadım. O yüzden yirmi dakika yirmi dakika geliyor. Her neyse, Rattata bana dokunacak değil mi? Evet. Diğer videomuzda gençler görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, varlığınız sönmesin. Hepinizi çok seviyorum. Muah. Bay bay.